Evet Paşa Bey, konuşmak ister misiniz? Evet arkadaşlar, benim bir muhabbet kuşum var. Ve şu anda o benim yanımda.
Bir bak pişmiş mi?
Ne videodayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda muhabbet kuşum yanımda. Şu anda bu videomu mesela okul arkadaşlarım izliyor. Seni okula götüreceğim paşa. Arkadaşlarımla tanışmak istiyor musun? Evet diyor. Kardeş, buradan okul arkadaşlarıma sesleniyorum yine. Kardeşim olan, kardeşim gibi olan muhabbet kuşum burada konuşuyor. Bu videoda konuşuyor. Buradan konuşuyor ve buradan size sesleniyor. O zaman çok da uzatmadan videoya geçelim. Orada bir siyah ekran göründü. O siyah ekranda kuşumun yansıması vardı. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz. Orada kuşumu göreceksinizdir zaten. Evet arkadaşlar. Bugün yine Sonic Speed Simulator'a bir güncelleme geldi. Sonic! Bir şey mi demek istiyorsun yavrum? Evet arkadaşlar. Bugün galiba Sega'nın yaş günü ve yaş gününe özel böyle bir event yapmışlar. İki tane Legendary karakter getirmişler.
Doğum günü Kral Sonic ve Klasik Sonic. Bu Klasik Sonic'in olayını birazdan anlatacağım eğer bilmeyenler için. Ne? Ha, bunlar artı 100 veriyor. Bunlara boost yaparsak. Neymiş? Bu evet sizce kolay olacak mı? Lan ne diyor? Güzel olur mu sence paşa? Evet, evet abim, evet. Güzel olacak. Ya biz bunu matematik derslerine götürelim. Bu saymayı biliyor. 1, 2, 3 diyor. Neyse arkadaşlar. İnşallah bu seferki evet kazanırım. Çünkü işin içinde Klasik Sonic var. En sevdiğim karakterlerden biri. Yaş günü Kralı Sonic de güzel bir karakter, gayet güzel bir karakter. Yalnız bu güncellemeye baktığımda yabancıların videolarında var. En çok güldüğüm tarafı 31. yaş günü. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ne diyor? Ne diyor? Anlatıyor işte bir şeyler. Ya ben ayıptır söylemesi bu kuşun ne dediğini anlayamıyorum da altyazı yapar mısınız şunu? Ben bir altyazı yapayım şuna ya. Evet arkadaşlar.
Sega'nın 31. yaş gününe özel hediyeli event gelmiş. Ve çark da gelmiş arkadaşlar. Sonic Chao'ları gelmiş. Exotic hem de. Legendary de değil. Exotic. Yani Legendary'den daha ender. Gerçekten çok güzel Chao'lar. Robux'u yine. Burada arkadaşlar bir çarkımız var. Burada arkadaşlar bir... Yeme benim çenemi. Burada arkadaşlar bir çarkımız var. Hediye çarkı. Eventle beraber bu hediye çarkı da geldi. İşte burada işte destansı epic hediyeleri topluyorsunuz. Şimdi ödülleri kazanmamız için bu eventte hediye paketlerini toplamamız gerekiyor. Ama bu sefer öyle basit bir event değil. Burada Birthday Chao diye pembiş bir Chao var. Bu Chao'yu alabilmeniz için, şurada gösterdiğim bu Chao'yu alabilmeniz için, evet, 10.000 tane hediye paketi toplamanız gerekiyor. Ama işin garip tarafı, o Birthday Chao hayır! Yeme benim Poppy Playtime kitabımı. Arkadaşlar bu Poppy Playtime kitabımı yemeye çalıştı az önce. Ayıptır söylemesi, kağıt yemeyi çok sever. Abo, iyice delirdi bu. Bu ne? Sky Rings mi? Hayır, yeme! Yeme, yeme, yeme! Bakalım yiyebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. 10.000 tane hediye paketi toplarsak bize doğum günü Chao diye pembiş bir Chao veriyor ama işin garip kısmı bu Chao'yu ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz bu hediye çarkından.
Tamam, gitmese de.
Gideceksiniz diye bak ya. Ağır ağır ya. Çatal var. Şey, gazoz getireceğim sana. Elmalı mı? Elmalı mı limonlu mu?
Güzel olmuş.
Güzel olmuş mu? Başında durdum, tek tek pişirdim demişim. Ye. Ye, bak. Aba. Aba. Hadi gidelim biz. Dur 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 dur. Kırın kışını da verelim. Hı, tamam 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 oğlum, tamam tamam. Bir, iki, al, al oğlum al. Al. Al patates ye. Ye ye patates ye ye ye. Ye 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 ye. Ye ye. Ye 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 ye. Abine bir de su getirelim şey. Meyve suyu. Hı. Ye çocuğum. Hı. Ben olsun meyve suyu. Hı, hı. Bir, iki, bir, iki. Hadi abine git ha. Hı.
Burada videoya benimle beraber tekrardan devam edip kalabilirsin ama bir şartla. Nenem şimdi bana patates kızartması getirdi. Patatesimden yemeyeceksin. Çünkü çok güzel olmuş.
Uşak diyor. O ne yedi biliyor musun? Domates yedi, şey, yumurta yedi. O
Dediğim gibi arkadaşlar, Birthday Chao bu eventte 10.000 tane hediye paketi karşılığında alınabiliyor. Fakat bu Chao'yu çark çevirerek 10.000 hediye paketi vermeden de alabiliyorsunuz. İşin garip kısmı o. Sonrasında 25.000 hediye paketi karşılığında burada hediye paketi Chao, hediye paketi şeklinde Chao veriyor. Fakat yine bir garip kısım var. Onu da yine bu çarktan gördüğünüz gibi şurada duruyor. Ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Hatta burada 3 tane ard arda alabiliyorsunuz. Üçlü alabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi.
<laughs> Allah belanı abla.
Orada 3 yazıyor değil mi?
Kuş kuş. Oğlan o burada duruyor.
Arkadaşlar. Eğer 50.000 tane toplarsanız, eğer 50.000 tane hediye paketi toplarsanız böyle artı 5 diye bir şey alıyorsunuz ama sanırım bu şeyi tam bilemedim. Böyle değişik bir şey veriyor ama ben bu şeyi çözemedim arkadaşlar.
Aferin. Keyfince ye hadi oğlum patatesini şeyini.
Şöyle bir şey olabilir.
Oku.
Ben anne videodayım.
Ha, pardon. Bu da bunun omzunda oturuyor kız.
He, duruyor mu orada şeyde?
Tövbe yarabbim. Tamam hadi kalk.
Ya da şöyle bir şey olabilir. Ben şu anda maksimum 3 tane çağ takabiliyorum. Ama ben bazı YouTuber'larda mesela Ote Faruk'ta görüyorum. 5-6 tane çağ takabiliyor. 5-6 tane çağ takabilme hakkını bu mu sağlıyor acaba? Upgrade upgrade de diyor. Neyse, buna çok da fazla girmeyeceğim. 150.000 tane hediye paketi toplarsanız eğer Doğum günü kralı Sonic'i alıyorsunuz. Legendary karakter ve 250 bin tane toplarsanız da yine Legendary bir karakter olan Klasik Sonic'i alıyorsunuz. Şimdi ben bu Klasik Sonic olayını göstereceğim. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar. Sırf bu Klasik Sonic olayını gösterebilmek için telefonuma Sonic 1 indirdim. Şimdi buradaki Sonic şu an burada oynadığım Sonic Klasik Sonic. Şimdi diyeceksiniz ki bunun normal Sonic'ten ne farkı var? Farkları şunlar. Şimdi bu Sonic'in eski olan 1900 yapımı iki boyutlu bir platform oyunu olan Sonic the Hedgehog serisi. Bu seride Sonic 4 hariç bütün Sonic oyunlarında baş karakterimiz olarak Klasik Sonic kullanılmıştı. Sonrasında ise yavaş yavaş 3 boyutlu 3D oyunlara geçtiğinde Sega bu 3D oyunlarda bu sefer modern Sonic'i kullanmıştı.
Şimdi Klasik Sonic ile modern Sonic'in farklarına gelecek olursak farkları ise şunlar. Dur seni bir kapatayım. Ne kapatamıyorum. Gelsene bir.
Ben de girdim içine. Elini tut, elini tut kafesin ağzına, elini tut kafesin ağzına. Kafesin elini ağzına tut şöyle lan. Şöyle şöyle. Ha tamam. Tamam tamam çocuğum. Tamam. Alayım yanından da. İyi oldu hadi. Nasıl girdin lan?
Girdi mi?
Girdi girdi.
Acıktı o. Acıkınca girer.
Hı. Tamam hadi sen o tarafa.
Lan iyi arkadaş oldunuz ikiniz.
Klasik Sonic ile modern Sonic arasındaki fark ne diye soracak olursanız
Çay nerede?
Senin çay soğuk
aslında pek de bir fark yok ama benim tercihim ne diye soracak olursanız Klasik Sonic.
Kahve deterjanladı, yıkadı. O sonra makineye
Modern Sonic bir kere modern Sonic koşuş şekli farklı.
Parlıyor ya.
Nasıl söylesem, nasıl tarif etsem bilemiyorum ama tarif edecek olursam modern Sonic'in koşuş şekli
Yarın oğlan tıraşım.
diğer hız kahramanları mesela Flash gibi koşu şekli var.
Bulgur pilavı var, mantar var.
Ama Klasik Sonic'in koşu şekli
Mantar pişirip yemek yap.
göreceksiniz şimdi Klasik Sonic'in koşu şekli bu. Sanki böyle çizgi film, böyle Tom ve Jerry tarzı çizgi filmlerdeki gibi koşturuyorlar ya. Ayaklar öyle olur ya. Onun gibi. Ve ben bu koşu şekline, Klasik Sonic'in bu koşu şekline bayılıyorum. Modern Sonic'in koşu şekli de güzel ama benim tercihim ne? Tabii ki de Klasik Sonic. Onun koşu şekline bayılıyorum. Baksana ya şöyle. Spin dash yapma şekli farklı. Gerçi o kadar da farklı değil ama. Ondan sonra zıplama şekli farklı. Bunun nedeni aslında bir diğer bir fark yüzünden. Modern Sonic Klasik Sonic'ten daha uzun. Bakarsanız şu anda Klasik Sonic'e, Klasik Sonic'in boyu daha küçük. Ve modern Sonic'in çizgi filmi çok olduğu için şöyle anlatayım. Modern Sonic birazcık daha ergen bir çocuk gibi duruyor. Yani animesi, insan tarzı bir animesi yapılabilir Modern Sonic'in. Ama Klasik Sonic'in yapılamaz. Çünkü o daha böyle Tom ve Jerry tarz çizgi film karakteri gibi duruyor. Çünkü Klasik Sonic'in de çizgi filmi yapılmıştı ve o da Tom ve Jerry tarz gibi bir şeydi. Ve o daha kısa.